İhtiyacımız var. İşte o akademilerden, o üniversitelerden birini ve onun mütevelli heyeti başkanını konuk ediyoruz. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Talip Emiroğlu'na hoş geldiniz diyoruz. Merhabalar Talip Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Şimdi ben böyle bir girizgah uygun gördüm ama sizle biraz daha detaylandırmak istiyoruz. Siz çünkü uzun yıllardır eğitimin her alanında yatırımcı olan bir iş insanısınız aynı zamanda. Son olarak da tabii ki korona ile birlikte bu yapmış olduğunuz Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi daha çok gündeme geldi. Hem biraz bunu detaylandırmak istiyoruz tabii ki. Bu üniversiteyi anlatın bize ama biraz şuradan devam edelim. Şimdi biz hep sağlık sektöründe doktorlarımızı, hemşirelerimizi, eczacılarımızı konuşuyoruz. Böyle cephenin en ön safı onlar. Çok da ciddi kayıplarımız var. Çok üzülüyoruz. Kolay yetişmiyorlar. Ama bir yandan da çok konuşmadığımız bir dev kadro var ki Talip Bey. Onlar işte az önce saydığım gibi teknikerler, laborantlar, sağlık teknolojisi uzmanları öyle bir alandalar ki bir de her gün yeni yeni cihazlar çıkıyor. Sürekli güncelleyen, bilgilerini güncelleyen dev, nitelikli bir kadroya ihtiyacımız var. Şimdi dün benim özellikle bir çok da dolaşıyor biliyorsunuz WhatsApp'ta bazı mail gruplarında mesajlar, bir yazı, bilgi yazısı düştü önüme. İsmini anmayacağım bir üniversitede maalesef ameliyat esnasında oradaki radyoloji teknikerleri Covid hastasından kontamine olmuşlar ve üniversite şöyle bir duyuru yaptı. O kadar yüksek boyutta bir kontaminasyon oldu ki o kadar çok sayıda radyoloji teknikerine hepsini izolasyona almak zorunda kaldık. Bir sonraki duyuruya kadar üniversitemizde, üniversite hastanemizde ameliyatlar durdurulmuştur. Yani çok anmadığımız ama olmazsa bir ameliyatın bile yapılamayacağı noktaya geldiği dev bir kadro. Ve o kadroyu yetiştiren herhalde bilmiyorum kaç tane yatırım var Türkiye'de üniversite yatırımı. Biraz hem kendi üniversitenizi anlatın, paylaşın ama Türkiye'nin bu anlamda elindeki o yatırımları da birazcık lütfen o tabloyu da anlatın. Sizi bulmuşken biraz o kısmı da soralım. Söz sizde Talip Bey. Çok stratejik bir alanda yatırımcısınız şu an. Yıllardır da bu işin içindesiniz. Sizi dinliyoruz. Buyurun.
Türkiye'de 100'ün üstünde tıp fakültesi var üniversitelerde. Aşağı yukarı her yılda 15 bin, 16 bin hekim ve sağlıkçı yetişiyor bu fakültelerde. Gitgide de sayısı artıyor. Baktığınız zaman ülkemiz şu anda bir sağlık turizminde dünyada sözü geçen bir ülke haline geldi. Gerek altyapısıyla, gerek yetiştirdiğimiz insan kaynaklarıyla buna çok hazır görülüyoruz. Fakat burada da bizim yavaş yavaş bu algıları güncellememiz lazım. Mesela sağlık deyince akla işte doktor ve hemşire gelir hemen. Oysa bunun arkasında bir sürü daha meslekler var. İşte ameliyathane hizmetleri, hastane yönetimi hizmetleri, otomasyonlar, hasta bakıcıları, işte acil servis görevlileri, bunların tamamını topladığınız zaman, hepsini bir araya getirdiğiniz zaman sağlık sektörü oluşuyor. Bunun birini bir tarafa ayırdığınız zaman bir yer eksik kalmış oluyor. Şimdi bize bu özellikle bu pandemi süreci kendi bu konudaki algımızı güncellememize sebep oldu.
Evet.
Nedir bu? Biz kendi kurumlarımız olarak İstanbul'da da sağlık ağırlıklı eğitim yapan meslek yüksek okulumuz vardı. 15-16 bölümü vardı. Bu 11-12 senedir bu alanda yüksek öğretimde eğitim yapıyor idi. Biz Avrupa Meslek Yüksek Okulu üniversiteye dönüştürürken sağlık temalı bir üniversiteden söz ettik. Yani artık ülkemizde tematik üniversitelerin daha etkili, daha başarılı olabileceğini düşündük. Dolayısıyla Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ni sağlık alanında tematik bir üniversite olarak oluşturduk. Şimdi tematik üniversiteyi de açmak lazım. Nedir tematik?
Biraz açın onu, anlamaya çalışalım. Siz doktor, hekim yetiştirmiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama bunun dışında kalan dev bir kadro var. Biraz dinleyelim Talip Emiroğlu, bilmediğimiz bir alan.
Biraz önceki söylediğim o dev kadrodan söz ediyorum.
Buyurun lütfen.
Mesela ön lisans sağlık alanında 16 tane ön lisans bölümü var bizde. Biraz önce sözünü ettim işte hasta bakıcılar, ameliyathane hizmetleri vesaire, bunu sayabiliriz. Bunun dışında tabii ki hekimler, hemşireler var. Bunların hepsi, bakınız, buna bir teknoloji tarafını da ilave edeceğiz şimdi. Bunların hepsini bir arada bir ortamda eğitim yaptırıyorsunuz. Bu çok önemlidir. Çünkü yarın bunlar mesleğe başladıkları zaman hastanelerde hepsi aynı ortamda eğitim yapacak, çalışma ortamı içerisinde bulunacaklar ve mesleğini aynı ortamda icra edecekler.
Evet.
O eğitimlerin de aynı ortamda birlikte birbiriyle temas halinde, ilişki halinde yaparlarsa bunun son derece daha verimli sonuçlar doğuracağına inanıyoruz. Mesela biz Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi olarak hekimini, işte diş hekimi, eczacısını, hemşiresini ve diğer hastanenin diğer hizmetlerinde görev alacak bütün arkadaşlara aynı ortamlarda eğitimini, öğretimini tamamlatıyoruz ve uygulamalarını da aynı ortamlarda yaptırıyoruz. Dolayısıyla bu arkadaşlar yarın mesleğe başladıkları zaman daha komplike olacaklar, daha verimli olacaklar. Yani daha artı olarak başlamış olacaklar.
Hı hı.
İşte tematik üniversitenin avantajı budur diye düşünüyoruz. Aynı ortamda eğitim öğretim yapmaları ve uygulamalarını da aynı ortamda yapmalarıdır.
Anlıyorum. Şimdi bir de işin teknoloji boyutu var dediniz malum. Şimdi sağlık teknolojileri dediğimiz zaman da yani o kadar ışık hızıyla gelişiyor ki her şey. Durmaksızın orada da yeni cihazlara, yeni teknolojik cihazlara yatırım yapmak lazım ki bir yandan da yetiştirdiğiniz öğrencileri de bu cihazlar üzerinden eğitim görmelerini sağlamanız lazım. Yani onlar artık görev başına geldikleri zaman pek çok cihazı kullanır hale geldikleri gibi o cihazın son işte versiyonları. Yani biraz orada da ne gibi yatırımlar var üniversite bünyesinde? Türkiye bu alanda hangi noktada Talip Emiroğlu? Biraz anlatır mısınız lütfen? Bu da önemli yani herhalde değil mi?
Şimdi efendim öyle.
O cihazı kullanmayı öğrenecek, bilecek öğrenci.
Evet. Efendim aşağı yukarı 1 milyonun üstünde sağlık görevlisi var Türkiye'de. Bunun 160-165 bin civarında da hekimimiz var. Şimdi bakıldığı zaman bugüne kadar tıp fakültelerimiz, biraz önce de siz de başarılarından söz ettiniz hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın. Bakıldığı zaman tıp fakültelerimiz bugüne kadar gerçekten hekim yetiştirmekte, sağlıkçı yetiştirmekte çok başarılı oldular. Yani hakikaten fedakar bir kesim, en iyi üniversite sınavlarında en başarılı olan öğrencileri sağlıkçı, hekim yaptık. İşte üniversitelerde en iyi eğitimleri onlara verdik ve dolayısıyla bunun dönüşümünü de bu pandemi döneminde de aldık. Hakikaten ülkemize sırtladılar, adeta bu krizde sırtladılar, fedakarca çalıştılar. Bir noktaya getirdiler ülkemizi. Şimdi burada bakıldığı bundan sonraki dönemde bizim dışa bağımlı olmayan bir sağlık sektörümüzün olması gerekiyor. Nedir bu? İyi hekim yetiştiriyoruz, iyi sağlıkçılar yetiştiriyoruz ama bunun gerek otomasyonunda, gerek hastane teknolojik cihazlarında, sağlığın teknolojik cihazlarında maalesef dışa bağlıyız henüz.
Hı hı.
İşte artık biz bundan sonraki süreçte bunları da kendimiz üretebilir olmamız lazım.
Evet.
Dışa bağımlı olmamamız lazım ki bir sağlık alanında bir bütün olalım, bir güçlü olalım. İşte bizim Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin sağlığın önüne teknoloji getirmemizin gayesi de buydu. Yani burada yazılım mühendisliğimiz var. Yazılım mühendisliklerinde hastaneler biliyorsunuz artık en küçüğünden en büyüğüne kadar çok ciddi bir otomasyon sistemleriyle yönetiliyor. Artık bütün kurumlarda aşağı yukarı öyle.
Evet.
Bunun yazılımlarda hastane otomasyonlarına yönelik çalışmalarımız olacak. Şeylerde teknoloji mühendisliklerimizde, mühendislik fakültelerinde işte medikal mühendisliklerle ilgili çalışmalarımız olacak ve bunlara da bu alanlarda görev yapacak, meraklı olan, çalışmak isteyen öğrencilerimize ve öğretim görevlilerimizi destekleyeceğiz üniversite olarak ve desteklememiz lazım. Artık Türkiye'deki üniversiteler, eğitim kurumları bu algıya geçmesi lazım. Nedir bu algı? Hem öğretim hem de üretim. İkisinin bir arada olması lazım. Birbirinden ayrı olduğu zaman olmuyor.
Yani bir yandan diyorsunuz sağlıkçıları yetiştirmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda da sağlıkçıların kullanacakları o yüksek teknolojili cihazları da yetiştirme konusunda mühendislik fakültemizde de burada bir ciddi bir ivme kazandıracağız diyorsunuz anladığım kadarıyla. Ve belki de
Ülke olarak buna geçmemiz lazım.
o cihazların gelişiminde de çünkü sağlıkçılardan da geri bildirim almak gerekiyor herhalde, değil mi? Yani bu işlerin iç içe olması lazım.
Bu Ar-Ge meselesi, araştırma geliştiren, buraya bizim ülke olarak bütün üniversite, yani bugün Türkiye'de kaç tane üniversite var?
Evet.
202, 206 tane filan. Şimdi bu üniversitelerin toplamının araştırma geliştirmeye ayırdığı bütçenin hepsini toplasak Amerika'daki bir üniversitenin ayırdığı bütçe kadar etmez. Bundan sonraki algımızda eğer yüksek öğretimde, eğitimde yüksek öğretimi konuştuğumuz için söylüyorum bunu.
Evet, maalesef.
Yüksek öğretimde artık standartı yükseltebilmemiz için muhakkak bizim araştırma geliştirmeye bütçe ayırmamız lazım. Zaman ayırmamız lazım, emek ayırmamız lazım. Buna geçmemiz lazım. Buradaki bizim tematik üniversitemiz sağlık...
Peki, evet.
Buyurun efendim.
Peki, şimdi biraz şunu da konuşalım Talip Emiroğlu. Yanılmıyorsam Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi 10 yılı aşkın bir süredir hizmet gören bir yer. Yüksekokulken üniversiteye dönüştürülmüş bir yer.
99'da, 2009'dan.
Bunlarla ilgili Peki, bunlarla ilgili gelen teşvikler, kullandığınız teşvikler oldu mu? O teşvik sistemini nasıl görüyorsunuz? Daha başka ne yapmak lazım? Mesela Ankara'nın hangi destekleri veriyor olması lazım? Bu soruyu sorarken bir yandan da şunu aklımda tutarak soruyorum. O kadar büyük şehir hastaneleri kuruldu ki gerçekten içinin muazzam bir şekilde donatıldığını, donatılması gerektiğini biliyoruz. Pandemi sürecine baktığımız zaman kayıplarımız oluyor doktorlar yönünden, sağlıkçılar yönünden. Gerçekten de zor bir süreç. Bundan sonra da sürecin kolay olmayacağı söyleniyor sağlık bakımından. Yani hani böyle bir salgın çıktıysa bu bundan sonra çıkabilecek başka başka salgınların da bir neticesini doğurabilir. Yani bu realite var artık kafamızda. Ne yapmak lazım burada? Nasıl bir plan yapmak lazım? Ankara'nın burada nasıl bir destek vermesi lazım sizin gibi eğitimcilere, akademistlere? Olay şehir hastanesi kurmak değil. Tabii dünyanın her yerinden beyin göçü de yapabiliriz ama bu konuda birazcık önerilerinizi alalım Talip Bey. Ankara ne yapıyor, ne yapmalı?
Şimdi Ankara derken biz yüksek öğretimi konuştuğumuza göre doğrudan YÖK'le alakalı konuşmamız lazım.
Buyurun.
Bakıldığı zaman gerçekten bizim yüksek öğretim alanımızda son yıllarda çok büyük gelişme var. Yani Ankara'dan dolayı da Ankara'dan kaynaklı gelişmeler bunlar. Yüksek Öğretim Kurumu, ben çünkü bu eğitimin 35 senedir içerisindeyim Ahu Hanım. Her kademesinde hakikaten iç içeyim Ankara'yla. Yani öyle ki YÖK öyle bir kurumdu ki verdiğiniz dosya kayboluyordu, kimse bulamıyordu yani. Öyle bir kurumdan bu seviyeye geldi. Bugün Türkiye okullaşma olarak, üniversiteleşme olarak hemen hemen bütün illerinde okullaşmalarını tamamladı. Yani hatta bazı illerde çok sayıda üniversitelerimiz de var. Şimdi bundan sonraki son yıllarda yapılan şey yüksek öğretimde kalite hedeflendi. Burada da YÖK'ün çalışmalarını, son yıllardaki çalışmalarını çok olumlu buluyorum.
Hı hı.
Ve hakikaten üniversitelerin, bütün üniversitelerin çalışmalarını kayıt altına aldı ve çok sıkı takip ediliyor hepsi. Mesela bizim üniversitelerin verileri bir takım şeyleri YÖK'ten öğreniyoruz biz yani. O kadar güzel bir istatistik var orada tutuluyor. Şimdi desteklenme hususuna gelince desteklenme şöyle olabilir. Yani bizim kontrol edilmemiz, yönlendirilmemiz bir destektir. Yani netice itibariyle şunu açık bir şekilde söylemek lazım. Siz şimdi üniversite kuruyorsunuz. Üniversiteye devlet öğrenci gönderiyor. Diyor ki şu kadar öğrenci şu kadar paraya bu üniversiteye gidecek diyor. Böyle bir sektör, böyle bir iş yok. Garanti iş.
Hı hı.
Yani devlet daha ne yapsın?
Evet.
Yani öğrenciyi ben şu para, şu kadar ücrete şu öğrenciyi alacağım diyorsunuz. Devlet size o kadar öğrenciyi gönderiyor o kadar ücrete. Siz buna öğretim vermek durumundasınız. Artık bu öğrenciden aldığınız parayı öğrencinin eğitimi için harcamak lazım. Bütün üniversitelerin bunu yapması lazım. Başka işlere yönelmemek lazım. Biz kendi içerimizde, yasalar buna el veriyor. Kendi içerimizde biz dünya standartlarıyla boy ölçüşecek üniversiteler oluşturabiliriz. Bu şu anda Türkiye'nin bütün dinamikleri buna uygun ve elverişli diye düşünüyorum. Tabii ki devletten siz yaptığınız zaman devletten isterseniz devlet bunu karşılıksız bırakmıyor ama önce ortaya sizin bir şeyler koymanız lazım. Düşünsenize şimdi bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bütün dünya aşı peşinde, bütün dünya çare peşinde. Biraz önce söyledim 202 mi 206 mı ne üniversitemiz var. Yüksek meslek yüksek okulları ile beraber 6 oluyor. Lisansta 202 oluyor zannediyorum. Şimdi bu üniversitelerimiz içerisinde bu konuyla alakalı çalışanlar da var. İçerisinden biri şu dünyanın derdi olan şu pandemiye çareyi bulsa ne güzel olurdu değil mi bir ülke olarak? Bunu istemez miyiz? Hepimizin gönlünden geçen şeyler bunlar değil midir? Bunları yapabilmek için mutlaka araştırmaya, geliştirmeye, Ar-Ge'ye bütçe ayırmamız lazım, zaman ayırmamız lazım. Buna Ankara engellemiyor, bu tür çalışmaları destekliyor ağam.
Peki ama anlaşıldığı kadarıyla bu desteklerin daha da gelişmesi lazım. Biliyorsunuz özellikle aşı çalışmalarında çok da eleştiri olan konular vardı. Eleştiri kapsamında olan Hıfzı Sıhha'nın kapatılması gibi zamanda çok önemli adımlar atıldı. Çok büyük kurumlar oluşturuldu. Keşke bugün onlar, o kurumlar o birikimleriyle hala devam ediyor olsaydı diye. Türkiye'de de evet.
Geçmişteki yanlışları bir tarafa bırakalım, gelecekteki doğruların peşinde gidelim diye düşünürüm ben onu.
Evet, biz de öyle umut ediyoruz. Dediğiniz gibi hayat her gün insana yeni şeyler öğretiyor. Şimdi kalan sürede Talip Emiroğlu biraz Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde madem sizinle bir aradayız, birazcık anlatın bize. Tam olarak üniversiteniz bünyesinde hangi meslekleri edindiriyorsunuz öğrencilere? Hani şunu söylemek gerekiyor ki belli ki sizden mezun olan kimse artık işsiz kalmayacak. Bu net bilgi zaten. Yani hatta sizin gibi daha fazla üniversite olması gerekiyor.
Öyle mi?
Daha fazla teknik okul olması gerekiyor. Biraz detay verin lütfen. Hangi bölümler var acaba?
Şimdi bu tercih sürecinde de görüldü ki sağlık alanından, sağlık sektörünün bayağı şeyi oldu, reklamı oldu ve öğrenciler tercih dönemlerinde sağlık bölümlerine saldırdılar hepsi. Ben öyle zannediyorum ki önümüzdeki 10 yıllık süreçte de bu böyle olacak diye düşünüyorum. Bu da Türkiye'nin sağlık turizmi konusundaki iddialarını destekleyecek diye düşünüyorum. Yani yetişmiş eleman açısından destekleyecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim dolayısıyla şanslı bir zamanda üniversitemizi Kocaeli'de oluşturmuş olduk. Dolulukta tercih döneminde %100'dü bizim bütün bölümler. Hatta şimdiki ek tercih döneminde de kontenjanımız kalmadı yani. Öyle bir şeyimiz var. Bundan sonraki dönemde biz bütün biraz önce söyledim 35 senelik birikimimizi bu yöne aktaracağız.
Hı hı.
Bu gençlerin hakikaten ben şuna inanıyorum her zaman, bizim gençlerimizin dünya gençlerinden hiç geri kalır bir tarafı yok, artıları var. Çünkü dünyada en fazla eğitimi isteyen, eğitilmek isteyen, başarılı olmak isteyen, bunda bir içinde arzu duyan, arzu miktarı yüksek olan gençler bizim gençlerimizdir. Dünya gençlerinde baktığınız zaman o kadar fazla okuma arzusunu falan görmüyorum. Bizim gençlerimizde daha çok var. Bu arzuyu bizim başarıya dönüştürmemiz lazım. Bu da bizim gençlerin, eğitim camiasının, devletimizin, hepimizin bir vazifesi.
Hangi bölümler var ve burs imkanlarınız nasıl oluyor? Gerçi artık tercih dönemini geçirdik ama malum, ama siz zaten %100 tam kapasite öğrencilerimi aldım diyorsunuz. Ama en azından önümüzdeki sene için Talip Emiroğlu bilgi vermiş olalım.
Evet. Bizim de Kıbrıs'ta da bir üniversitemiz var.
Onu da söz etmek lazım. Kıbrıs'ta bir üniversite var.
Kıbrıs'ta, evet.
O da sağlık ağırlıklı Adakent Üniversitesi. Şimdi Kıbrıs'ta bu pandemi döneminde bana göre dünyanın en güvenli bölgelerinden biri Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti idi. Ama bu çok anlatılamadı. Öğrenciler nedense oraya gitmeyi tercih etmediler bu sene. Yani çok evlerinden ayrılıp Kıbrıs'a gitmeyi cesaret edemediler. O yüzden Kıbrıs'ta genel olarak tercihte düşük. Burada bir öğrencilerin tekrar düşüncelerini güncellemeleri gerekiyor. Hakikaten yani adadır orası. Yani güven açısından, öğrenci sağlığı açısından en güvenli coğrafyalardan biri o. Bir de öğretim açısından da çok cazip bir bölge diye düşünüyorum.
Hı hı.
Oradaki şeyler, kontenjanlar dolabilir.
Hala da açık bir kontenjan Kıbrıs için var diyorsunuz.
Orada genel olarak geçen seneden daha geri kaldı maalesef yani orası.
Peki, onun da duyurusunu yapmış olalım her şeye rağmen. Online mı oluyor eğitim? Nasıl oluyor Talip Emiroğlu'cum? Pek çok üniversite biliyorsunuz peş peşe açıkladı eğitimlerin online olacağı ama sizin gibi bir teknoloji üniversitesinde iş nasıl online gidiyor onu da merak ediyorum doğrusu. Nasıl planladınız bu sezonu?
Şimdi tabii YÖK'ün bir şeyi var, kararı var. Dedi ki bundan sonraki pandemi süreci döneminden sonra da bu böyle olacak. Bütün yüksek öğretimde eğitimin, öğretimin %40'ını online yapabilirsiniz dedi. Bunu üniversitelere bıraktı. Üniversiteler kendilerine göre bunu kendi planlarına göre ayarlayacaklar, planlayacaklar.
Hı.
Bu şimdi %40'ı bütün eğitim öğretim süreci içerisinde mesela 4 yıllık bir lisans programı içerisinde 1,5 yıla tekabül eder. Bir 5 yıllık diş hekimliği fakülteleri var bizde mesela. Orada da 2 seneye tekabül eder. Üniversiteler isterlerse bu 2 yılı ya da 1,5 yılı sürekli online yapabilir, daha sonra uygulamaya geçebilir duruma göre. Şimdi pandemi süreci de gösteriyor ki biz geçen sene bunun yarım dönemini kullandık.
Hı hı.
Bir dönemimiz daha var. İstersek bu dönemin tamamını online kullanabiliriz. Bütün üniversiteler bunu yapabilir. Dolayısıyla %40'lık bölümü tamamlamış olabiliriz. Bunu 5 sene içerisinde, 4 sene içerisinde de yayabiliriz. Duruma göre yayılabilir. Ama sağlık alanlarındaki fakültelerde online eğitimi zor. Çünkü sağlık uygulamanın mutlaka olması gereken bir alan.
Heh, evet.
Bizim de Kocaeli'de hastanelerimiz var bu konuyla ilgili anlaşmalı olduğumuz. Şimdi öğrencileri hastane ortamında uygulamaya göndermeden önce üniversitenin laboratuvarlarında çok donanımlı olması lazım. Yani ilk aşamada öğrenci uygulama derslerini üniversitenin sağlık laboratuvarlarında yapıyor olması lazım. Bundan sonraki süreçte de hastanelerde uygulamalara geçmesi lazım. Yani bu bakımdan Bakıldığı zaman online'ın sağlık için hiç uygun olmadığı gözüküyor ama birinci, ikinci sınıf derslerinin bir bölümlerini online yapabiliriz.
Anladım. Teorikler.
Ama telafileri mutlaka bu birinci güz dönemi ve bahar döneminde yapamıyor isek bile yazın ekstra olarak uygulamaları mutlaka yapmamız lazım. Uygulama yapmadan sağlıkçı yetişmez. Mesela bir örnek vereyim size.
Anlıyorum.
Bir hemşireyi yetiştirebilmemiz için, yani hastanede çalışmaya hazır olabilmesi için en az 50 tane vakaya temas etmesi lazım bir hemşirenin. Bir 50 vaka yaşamış olması lazım. Bu çok önemli.
Evet.
Bu vakaları nerede yaşıyor? Bunu hastanede yaşaması lazım. Alanda yaşaması lazım yani. Yoksa eksik olur, olmaz.
Hı hı. Peki. Sayın Emiroğlu, çok kısa bir yanıt. Sağlıkçı yetiştirme hacmimiz, hızımız ne? Onu sorayım. Çünkü pandemide İtalya örneği var hep aklımda. Malum daha mezun olmayan pek çok hekim adayını işe başlatmak zorunda kaldılar. Keza aynı şekilde hemşire ve tüm diğer kadrolar için de geçerli oldu. Bizde benzer bir tablo yaşanabilir mi bu böyle bir yıl boyunca devam ederse bu kadar kuvvetle?
Yok, asla yaşanmaz. Bizde sağlıkçı ihtiyacı olacağını zannetmiyorum. Bilakis sağlıkçı yetiştirme kapasitemiz bundan 10 yıl önce daha yüksekti bizim. Yani üniversitelerin kontenjanları daha fazlaydı tıp fakültelerinde. YÖK bunu kaliteyi yükseltme adına baraj koydu tıp fakültelerine ve bu kontenjanları da düşürdü.
Heh.
Daha kaliteli hekimler ve sağlıkçılar yetiştirme adına. Bunu da çok da iyi yaptı. Zaten bunun da dönüşünü alıyoruz yani çok kaliteli. İstediğimiz zaman da, istenildiği zaman bu üniversitelerimiz istenen kadar, istenenden daha fazla sağlıkçı yetiştirebilir. Yani şey vardı ya hani pandemi dönemi bir kolonya fabrikası sahibi istersek Türkiye'yi kolonyaya boğarız dedi.
Çok,
İstersek Türkiye'yi sağlıkçıya boğarız yani. Onda bir sıkıntı olmaz.
yani evet, öyle de demeyelim. Kolay da yetişmediklerini biliyoruz. Gerçekten o yüzden Allah yanlarında olsun, yardımcıları olsun diyelim. Gerçekten ne kadar kıymetli, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Ayrılmaz, birbirinden ayrılmaz. Hepsi çok kıymetli, çok önemli. Adeta bir halkanın çok önemli parçaları onlar. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Bu hem kıymetli yatırımı konuşmuş olduk hem de Türkiye'de hem sağlıkta personel yetiştirme, sağlıkçı yetiştirme ve teknoloji geliştirme konusundaki tabloyu aktardınız bize. Yolunuz açık olsun. Teşekkür ediyorum Sayın Talip Emiroğlu.
Teşekkür ederim efendim. Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür.